Nihat, you have been chosen the man of the match.
Nihat, şimdi maçın adamı seçildin. Herhalde bundan daha önemli goller atmamışsındır kariyerinde.
These are probably the most important goals of your career.
Çok önemli gollerde.
How do you feel?
Vallahi şunu söyleyeyim, bugüne kadar birçok gol attım.
I have already scored a lot in my career. We were 2-0 behind, but we showed once again that the match isn't over until the 90th minute.
Ama bugün 2-0 yenik duruma düştük ve gerçekten çok kötü oynuyorduk. Ama sonuçta Türk milli takım bir daha gösterdi ki maç dakika 90'da bitiyor.
It doesn't matter how desperate the game may seem for us, we fight until our last breath.
Ne kadar da mağlup olsak maçı sonuna kadar bırakmıyoruz.
Thanks to God, after our first goal, we were very optimistic after the goal of Arda.
Allah'ıma şükürler olsun. 2-1'den sonra gerçekten bayağı ümitlendik Arda'nın golünden sonra.
This was the key part of the game.
O bence maçın anahtar noktası orasıydı.
We desperately needed to score a goal to reverse the game.
Bir gol bulmamız gerekiyordu bir an önce çevirebilmemiz için. Sonra kalecinin hatasını iyi değerlendirdim ve son pasta çok iyiydi.
Then the goalkeeper made a mistake and I perfectly took advantage of it.
Artık orada yapılacak olan gördüğüm yere vurmaktı.
And the last pass was perfect. The only thing I had to do was just score.
Şükürler olsun ki çok güzel yere gitti ve güzel gol oldu.
Thank God I hit the ball well, so it was a very good goal.
Çeyrek finaldeyiz. Belki az kimse bekliyordu ilk Portekiz maçını oynadıktan sonra.
Now we're in the quarter-finals. After the Portugal match, only a few people really believed that we could make it.
Ama biz gerçekten tarih yazmaya devam ediyoruz. Üçüncü kez Avrupa Şampiyonası'na geldik ve çeyrek finale çıktık.
But we continue to make football history.
Şimdiki rakibimiz Hırvatistan.
This is now our third Euro Cup tournament.
Önümüzde bir 4 gün var.
Now we're in the quarter-finals.
İyi bir şekilde dinleneceğiz.
Our opponents are Croatia.
Ama biliyoruz ki bazı şeyleri düzeltmemiz gerekiyor.
We have 4 days to rest, but we know we have to do some things better.
Ama kötü oynayarak bile maç kazanabiliyorsak demek ki iyi oynadığımızda yenemeyeceğimiz hiçbir rakip yok.
But if we can win a match even if we play badly, then we can beat any team if we play well.
Bu maçlarda bize her oynadığımızda daha da güven veriyor.
With every new match, we gain more self-confidence.
Ümit ediyorum ki şimdi bunun bir keyfini çıkaracağız bu gece güzel bir şekilde.
I hope we can celebrate this adequately.
Yarından öte günden itibaren çeyrek finalde de taraftarımızı bekliyoruz, yoğun desteğini.
From tomorrow on, we count on our fans to support us in the quarterfinals.
Tüm Türkiye'ye hediye ediyorum.
This is a gift to Turkey.
Herkes bu gece keyfini çıkarsın.
Everyone is welcome to celebrate this event since we've been waiting too long for such a glorious moment.
Çünkü uzun zamandan beri böyle bir galibiyete hasrettik, böyle bir başarıya.
I hope that we can carry on like this and be even more successful.
İnşallah bu takıma güvenmeye devam etsinler. Bu takım gerçekten onları daha çok mutlu edecek.